Bir şey yap da gülsün gülsün, can gülsün.
Ne?
Ya bir şey yap, bir şey.
Ne gibi?
İşte gülsün. Ya bir şey yap da gülsün gülsün. Be. E bu ne ya? Başka bir şey yap.
Gülmeni. Bir kolay şeyini versin bana.
Ya yok yok. Heh, ne yapacağım?
Ben baksın bana.
<laughs> Giy, arkadaşlar duydunuz mu Alperen'den çıkan sesleri? <laughs>
Ya.
Bak kayıttayım.
Ya. Sana güldürsün.
Alperen dur dur. Özür dilerim.
Ne diye?
Aa, dur dur özür dilerim özür dilerim. Özür. Gıdıklama gıdıkla, gıdıklayamam ki. Gıdık. <laughs> Ne oldu, gıdıklayamıyor mu? Rezil oldu rezil. <laughs> İki, iki yüz yirmi ikilik aboneli dev kanala rezil oldu. <laughs> Dur. Dur. Arkadaşlar ilk seferde çıkan seslerden kusura bakmayın. Alperen'in <laughs> işte çıkardığı sesler.
Sana güldürmeyin.
<laughs> Maymun sesleri. Canı güldür dedim de öyle mi güldürülür arkadaşlar? İşte Alperen bebeği böyle güldürüyor. Dur dur. <laughs> Tamam. Neyse. Evet başlayalım. Arkadaşlar bugün Alperen'le beraber e, dövüşmeci oyunu oynayacağız.
Robotlarla karşı. Robotlara karşı oynuyor.
Bugün ne oynuyoruz? Tabii ki de Survival oynuyoruz bugün.
Hayır, bu robotlara değil.
Hayır, robotlarla oynamayacağız zaten.
Robotlara karşı.
Survival oynayacağız. Hayır.
Hangi alan bu alan, bu alan olmasın, bu alan olmasın, bu alan da olmasın, bu alan da olmasın, bu
Burası iyi. O zaman arkadaşlar başlayalım. Bu arada mavi olan benim. Mavi olan bir sus sus.
Rastgele olsun silah.
Mavi olan benim. Yeşil olan Alperen arkadaşlar. Kimi tutuyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar.
Deli adamlar da can.
Candır candır candır. Dur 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 dur.
Ne? Abi elindeki çok kötü.
Ben ne yapayım? Bana çıkmış. Sana mı çıkmış?
Hadi gel. Ay, ay.
Deyince bir şey olmuyor ki.
Oluyor.
Kia kia kia.
Kendime kat gel lan buraya.
Gel lan buraya kaç.
Ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum.
Ben vurdum. Ya ben vurdum.
Bak ben birim.
Alperen ben vurdum mu da sana geliyor bu arada.
Evet. He, kalkmış öldürmüşüm gibi belirtiyor. Ne arıyor oldu lan?
Sen bel buraya bel bel bel. Von iki tane birden.
Altı oldu.
<gasps> İmdat, imdat.
Devi, devi öldürürken kaç tane gelir?
Ne bileyim oğlum ben, ben.
Ne yaptın o? Öldü lan direkt.
Bunlar aşırı kolay arkadaşlar.
Abi çok ileri gittiğimizde çok güçlü olacaklar ha.
Ah. Biliyorum, biliyorum. Dur can dur.
Duri
Gel yukarı gel.
Neden mi? Dedin.
Buradalar çünkü buradalar çünkü.
Abi ben nereye gidersem oraya gelmelisin. Bak.
Aa, görünmeyin.
Alperen aşağı in çabuk. Görmüyorum.
Dog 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 dog. Ay neden biz böyle yapıyor ki? Öyle bir şey neden yok?
Ne?
Aa, gidemiyor değil mi?
Dur hele. Survival. Seç silahını.
Klahi. Klahi ama reklamlı hepsi.
Seç işte birini.
Ama benim dediğim paralı. Hmm.
Hmm. Alperen ilk seferler... Aa sana atamıyorum değil mi? <laughs> Alperen ilk seferler hayvan sesleri çıkartıyordu. İnsanlığa dönüştük. Yavaştan. Ama benim bombalar deyince bile ölüyor. Bunlar ne acaba? Şöyle bak, şöyle değiyoruz ha. Minicik değiyoruz. Ölüler çok saçma. Sence? Lan arkadaymış la, ben sen sen ne diyorum onu.
Nasıl da yapıştırdım lan.
Alın lan bomba. Ben nasıl yapıştırdım lan?
Ama ben nereye gidersin oraya gel. Bom.
Alın lan.
Ne diyorsun?
Ne diyor oğlum? Gel buraya, gel buraya.
Oraya neden?
Alperenciğim.
Ne yaptın gördün mü?
Hayır, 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 hayır. Herkes kendini kaldırsın. Look at three, three charge.
Abi mahkeme öngel gargı var.
Look at three, three charge.
Abimin
Look at three, three charge.
abimin en güzel hoparlörü bu.
Hoparlör, hoparlör ne lan?
Bu hoparlörü.
Hoparlör diyor.
Bu hoparlörü.
Hoparlör.
Ama bu seni o adama çevirmiyorum ha. Ne diyordu adam? Loka loka. Biri
Hoparlör. <laughs> Kesin hoparlöre de hoparlör değerdir.
kesinlikle. Ama ben neden böyleyim? E yeter ha.
Look at three, three charge.
Tokur tokur tokur.
Al bomba da hediyem olsun. <laughs> Ona.
Bana mı ona mı?
İstersen sana da hediye edebilirim.
Yok.
İster mi?
Demez.
İster ister.
Demez.
İster ister.
Demez.
Bak benim bombam durdurdu onları, gördün mü?
Ay ben öleceğim ha.
Öyle o zaman.
Neden?
Sen so ya senin yüzünden ben öleceğim.
<laughs> Abi adam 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 adam. Aa burada kalmış adam mı?
Larga three three charge.
Yeter ha.
<laughs>
Port yaparım ben.
Brat.
Port yaparım.
Brrr.
Par.
Brrr.
Para para para. Biri biri biri.
Para para para. Biri biri biri.
Ölüyorum ölüyorum. Öl.
Niri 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 bilmiyorduk ya.
Ben ölüyorum kam kendi ölüyor. Evet arkadaşlar abim.
Sıkıldım bundan, başka bir şeye gireceğim.
Bu ne?
Battle mode.
Tek.
Tamam hadi battle mode'a gir. Battle mode.
Dur bekle. İkili silah mı? Yoksa?
Tekli olsun ya.
Tamam. Al silahını kapat. Buraya gir iki dakika. Bekle silahını çek. Tamam.
Oh, bak bir dakika.
Tamam. Abi elimde bak.
Elini çek, elini çek.
Çektim. Elim.
Ya hani olmayacaktı öyle? Ya ben ikili istemiyordum.
İkili, ikili daha. İki tane var abi bak benim ayağımda bu var.
Çok saçma. Oynanmıyor bu böyle.
Oynani.
Oynanmıyor.
Oynani. Ben yenerim, ben yenerim.
Oynanmıyor. Oynanmıyor valla, oynanmıyor valla, oynanmıyor valla, oynanmıyor valla.
Kendi büyük yapak mı?
Keep player. Look at. Go. Ben maviyim, Alperen yeşil her zaman.
O ikide biter.
Yürü git la, onda biter. Arkadaşlar onda bitiyor.
Arkadaşlar on birde bitiyor. Beni kırma on birde.
Seni bak bir kırarım, bir kırarım seni.
Ben o anlamda mı dedim? Hayatımı kurtardın.
Gel kurtarayım.
Hayırdır, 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 hayır.
Abisi adam ol.
Yine hayırdır, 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 hayırdır. Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Hayırdır, hayırdır, hayırdır.
Bu gidişle öleceğim.
Hayırdır, hayırdır, hayırdır.
Ee, ee, abi dur.
O ses neydi abi?
Acem. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz ya, oyun tekrardan. Lurga dri dri charge. Böyle olmaz ya.
Ay iki dakika.
Tekrar başladı ya. Of ya.
Aga be.
Ama yani Alpen bir tur ölüyorsun. Kendini at bir tur. Çünkü kazanmıştım. Yürü git lan aslan parçası. <laughs> Bu da hediyem olsun.
Ölmedim ki ben.
Alperen atla aşağıya. Ya!
Evet ne yapayım abi bana?
Diğer tur kazanmıştım, onun hakkını istiyorum. Kes çeneni.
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 Abi hilelik mıklık yapma.
Çeneni kes çeneni.
Hilelik mıklık yapma.
X D.
De işte. Ne diyor oğlum?
Aa yeter oğlum.
Ne diyor oğlum?
Ne ne anne dur anne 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 anne.
Hediyem olsun.
Bu da sana hediyem olsun.
Oo, fena vuramadın. Fena vur bana fena. Fena var ya. Vur lan. Nereme kadar vurabilir?
Hayırdır? Hayırdır oğlum hayır.
Oğlum sana hayırdır lan?
Hayırdır, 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 hayırdır. Hayırdır benim kalkanım var hayırdır.
Ey ey lorgat dri dri çarç anladık.
Arkadaşlar kaldı. Tak tak dilayında yaptı.
Alperen şunu kapat da gel.
Bekle Doniri.
Koş. Ya, kapat dedim, kapat. Kapatmıyor, yere yatırıyor, geliyor. Ya ortaya basılı tut. Tamam gel. Başladı Allah'ıma.
Allah bana ne hile gitsin.
Yo sen de bana vurdun orada. Ödeştik yani. E, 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 e. Aa evim bana ihanet etti. Bu ne biçim bir iştir ya.
Hayırdır oğlum gelemiyor mu? Hayırdır lan?
Sen bunu bana öğreneceksin. Gel.
Geber. Bununla mı beni yok et? Bir vursun da öyle gitsin.
Hayır hayır hayır. Gelme.
Abi darr etti.
Hmm.
Abi sen neden darr oldun? Sen neden darr oldun? Öleceğim, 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 öleceğim. Noni, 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 noni.
Ya vallahi aşkına.
Noni, noni.
Oha yeni biyom gelmiş.
Biyom, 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 biyom ne abi, biyom ne?
Vurundang vurundang.
No, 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 no.
Poposu kocaman ha dur.
<laughs> Hayırdır lan gelemiyor mu buraya?
Lan hayırdır lan sana? Hayırdır lan?
Hayırdır, hayırdır lan.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Oğlum hayırdır lan, hayırdır lan.
Oğlum sana hayırdır lan?
Oğlum kınaya hayırdır kınaya.
Sana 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 hayırdır lan?
Lan kınaya yapıyorsun lan.
Sen kime şekil yapıyorsun lan? Konuşma lan.
Konuşma oğlum.
Bak vallahi zıp zıp gibi atlarım üstüne yine atlarım.
Hadi hadi hadi. <laughs> Bir kere.
Abicim hediyem olsun. <coughs>
Hediye vermeyi ne çok seven bir adammışsın abi. İnanamıyorum.
Evet yakında cennete gideceğim.
Abi öleceksin ha.
Ben mi sen mi? <laughs> Aynı silah vardı ikimizde de.
on ikide biter.
Oha lan yine aynı.
Hayır lan ben keskin kaldım ha.
Sen mi ben mi?
Ben.
Ben mi?
Ben ben.
<coughs> Ben he ben.
Ben.
Tabii ki ben olacağım.
Sen.
Kim olacak?
Ama ne diyor oğlum?
Kes lan çeneni yürü git.
Sen kime hayırdır değil lan?
Lan hayırdır?
Para Para çok büyük de para çok.
Hediyem olsun.
Ne hediye veren bir insanmış.
Hey ya vallahi yakında cennete giderim bu hızla. Zıp. Zıp.
Kafama ne yapayım?
Sesi.
Kanka ne değil?
Dila. Dila.
Zıp.
Ne? Arabam datma. Datma demeden kendim öldüm. Dog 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 kapıda kim var?
Aa! Abi başım döndü, dur.
Sana hayırdır oğlum, gel lan beni çek bir daha göreyim ben seni. Tok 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 kapıda ikom var.
Al lan. Sekiz.
Ben mi baban?
Bak elimde Azrail'in sopası var ha.
Elimde bu var. Ya F F.
Ya bu he he.
Hadi gel. Hadi gel lan. Tamam tamam gidelim. Onun sende o var kabimde.
Allah'ımız var. Ben kazandım. Ben ben ben.
on ikide biter. on ikide biter. on ikide biter. Bom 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 bom. Gördün mü lan beni?
Çocuğa bak, çocuğa bak, çocuğa eline bıçak al.
He öyle. Kandım orada bıçak bile yok. Abi evin sana ihanet etti. Kalkanını deldim geçtim.
Sekizim bu arada. Bu silahı biliyorsun değil mi?
Yok bilmiyorum. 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 Biliyorum. on ikide biter dedim ben.
Son tur. Kazanmaya çalış. Bence öldün Alperen bak.
Mango mango mango. Nereden bileyim? Ölmedim. Bak. Bak ölmedim.
Aa, al hediyem olsun ba. Bari.
Bari. Bekle altta kalacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben onum, Alperen de beş arkadaşlar. <laughs> Al Alperen ilk <laughs> Alperen ilk başta o hayvan sesi neydi öyle?
Altta.
<laughs> Aa, tamam tamam tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Yavaştan daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone